En azından eve dönebildik. Bu ne lan böyle balonlar malonlar? bu fırsat bilip yılbaşı kutlayacaktınız demek. Ben nezaretlerde sürüneyim, onların keyfine bak aga. <laughs> Allah bilir kaç para göçtük be. Ulan bir balonun fiyatı bilir abi. Bak bir deriye yapmışlar üstünde de aslan yazıyor. Allah Allah. Bomba bomba bom olmasın bu asaletin. bu <laughs> ne lan? O ben. Noel Baba, sana söz veriyorum. Bu sene çok uslu duracağım. Derslerime hep çalışacağım. Karşılığında sen de bana şu uzaktan kumandanlı arabayı da alırsın herhalde eşek değilsen. Vay lan. Bu araba çocukluğumdaki araba be. <laughs> ulan öldüm mü ben acaba bu Uçak Sevgili Aslan İstediğin uçak maalesef burada satılmıyor. E başka bir şey isteyeceğim ama bu sene için artık çok geç oldu tabii. Vay güzel babam, vay güzel annem benim be. Vay Yeah. Mm -hmm.